Sen şimdi bütün gün delilerle mi uğraşıyorsun?
Zeynep.
Aa, Zeynocuğum ayıp olmuyor mu birazcık?
Kızım o ne biçim laf öyle?
Kusura bakmayın. Bunları hep okulda öğreniyorlar.
Hiç önemli değil.
Ya e, şimdi konusu da açılmışken, e, şimdi psikolog olunca nasıl oluyor? Siz ilaç yazabiliyor musunuz yoksa?
Ya saçma salak sorular sorma, hadi yemeğini ye.
Ya ne var ya, hemen ben ilaç yazabiliyor mu yazamıyor mu onu merak ettim ya.
İlaç mı yazdıracaksın?
Ben öyle bir şey olsa senden isterim zaten hayatım.
Ah, çıktı mı gazın?
Leyla, Leyla yeter.
Rahatladın mı lafını sokunca ha? Rahatladın mı?
Leyla tamam yeter Allah.
Tamam yeter. Yeter.
Devin, ben sana aileyi takdim edeyim bu arada. Tolga bizim damat. Aynı zamanda muhasebe müdürümüz. Kafası da çok iyi çalışır, çenesi de çok iyi çalışır. Değil mi damat? Hı? Babaannem Seher, annem Hülya, ablam Leyla, Ceylan, Kaya ve Zeyno. Bir de burada bulunmayan, şu anda Adana'da olan bir halamız var, Nedire. Onunla da tanışırsın inşallah yakında. Evet. Başka soru soran yoksa biz yemeğe kaldığımız yerden devam edelim mi? Ne yapalım?
Bu depresyon mu diyorsunuz, ne diyorsunuz? Var mıdır bir merhemi doktor kızım?
Depresyonun mu?
Sen bildin, Anadolu'da ne derler ona?
Bildim. Gönül yorgunluğu derler.
Benim oğlumun da, Yusuf'umun da gönlü yorgundur. Onunla da bir konuşsan.
Sen anlat kızım biraz da. Annem babanlar nasıllar, ne iş yaparlar?
Ne yapacaksın anne, ne iş yaptıklarını?
Sohbet olsun diye soruyorum oğlum. Ya bilmediğimiz bir sorun mu var? Pot mu kırdım ben? Ya yanıtlamak zorunda değilsin. Gücendirmek istemedim seni. Kusura bakma.
Estağfurullah. Hiç sorun değil. Ee, kısaca bir özet geçeyim. Daha fazla başınızı ağrıtmayayım ben de. Annem çalışmıyor. Bu aralar pek iyi de sayılmaz zaten. Çökkünlük döneminde bipolar bozukluğu var kendisinin. Babam, babamla çok mecbur olmadıkça görüşmeyiz. Çocuk doktorudur kendisi ama çocukları pek sevmez. Gerçi annemden sonra evlendi bir daha. Şimdi bir oğlu var. Belki seviyordur onu. Yağmur'la beni bir türlü sevemedi. Yağmur kız kardeşim. Onun da borderline'ı var, sınırda kişilik bozukluğu. Çok yakın zamanda bir intihar girişimi olmuştu ama şimdi gayet iyi. Benimle birlikte kalıyor bu ara. O da çalışmıyor ama sesi çok güzeldir. Benim aileden bu kadar.
Geçmiş olsun.
Siz ne işle meşgulsünüz Hülya Hanım?
Ben mi?
Evet.
Ha, bu ailenin evin çekip çevirmesi dışında soruyorsun herhalde.
Tabii.
Ee, Sevdem Vakfı'nın yönetim kurulundayım. Aynı zamanda kurucu üyesiyim. Zamanımın büyük bir bölümünü alıyor. Kimsesiz çocuklar için yardım amaçlı kurduğumuz bir vakıf.
Sevdam Vakfı'nı siz mi kurdunuz? Çok kıymetli işler yapıyorsunuz. Tebrik ederim.
Teşekkürler. Yarın Adile Sultan'da bir kermesimiz olacak. Gelirsen çok sevinirim. Hem birbirimizi daha yakından tanımış oluruz.
Gelemez. Gelemez çünkü yarın işi var.
Anlamadım. Aslancığım, bana sorulan soruların cevaplarını ben verebilirim. Çok teşekkür ederim. Ben yarın seve seve gelirim sizinle Hülya Hanım. Çok da iyi olur.
Ayıp olmasın diye evet diyeceksin sandım. O yüzden kurtarmak için girdim araya. Ya annem böyle arada can sıkıcı bir tip olabiliyor.
Annen can sıkıcı bir insansa neden benimle tanıştırıyorsun Aslan? Ben söyleyeyim sana, gövde gösterisi yapmak için. Aranızdaki bir kavga sonucu oraya çağrıldığıma yemin edebilirim ama ispatlayamam.
Ya şimdi konuya bak burada.
Aslan, bir daha benim adıma cevap verme olur mu? Lütfen. Ben kendi cevaplarımı kendim verebilecek yaştayım çok şükür. Annenin doğum günü ne zaman?
on dokuz Kasım.
Ulan bir kere de şaşırtıyor ya.
En sevmediğim iş. Sıkılmazsın değil mi?
Yo yo lütfen buyurun.
Hülya Hanım merhabalar. Buyurun efendim, buyurun önce bir fotoğraf alalım.
Hoş geldiniz.
Buyurun. Evet, buraya da bakabilir misiniz? Buyurun. Hülya Hanım çok şıksınız.
Harika görünüyorsunuz.
Neler söyleyeceksiniz bugünle alakalı?
Teşekkürler, hoş geldiniz hepiniz. Biliyorsunuz vakfımızın onuncu yılına girmek üzereyiz. Sevdem'i kurduğum ilk yıl hangi duygular içindeysem bugün de aynı heyecanı koruyorum. Çocuklarımız bizim her şeyimiz. Onların yaşamlarını güzelleştirmek için bütün imkanlarımı kullandım. Bundan sonra da kullanmaya devam edeceğim.
Hülya Hanım, çocuklardan bahsetmişken oğlunuz Aslan Bey'in hakkında sorsak? Kendisinin aşk hayatını yakalamakta zorluk çekiyoruz vallahi. Her hafta başka bir kadınla birlikte kendisi. Peki oğlunuzun bu kadar çapkın olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne kadar terbiyesizce bir soru bu. Siz bana nasıl cesaret ediyorsunuz böyle bir şey sormaya ha? Biz bunun için mi toplandık burada? Saygısız. Başka sorusu olan var mı?
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kusura bakma kızım, bak senin yanında böyle bir şey olmasını istemezdim. Bunların hepsi Aslan'la kafayı bozmuşlar.
Önemli değil.
Vakıftakilerle tanıştırayım seni. Gel. Aa, hoş geldiniz.
Oğlum kafayı mı yedin lan sen? Hülya Soykan'a öyle soru mu sorulur?
Abi özellikle kendisi istemiş bu soruyu. Müdürden onaylı olmasa sorar mıyım hiç? Canıma mı susadım ben?
Dupduru bir güzelliğim var maşallah.
Sağ olun.
Aslan tanışma hikayenizi anlattı. Pek romantik, pek güzel.
Allah Allah, çok romantik diyemeyiz aslında. Neredeyse saldırıyordum oğlunuza ama.
Evet öyleymiş. Çok ısrar ettim seni soframıza davet etmesi için. Önce bir direndi ama sonra kırmadı beni. Bizim dünyalardan olmadığını öğrenince pek memnun oldum.
Sizin dünyalar.
İşte öyle burası işte. Basınıydı, magaziniydi, cemiyetiydi. Yalan dünya diyorum ben. Gençken benim de senin gibi böyle gösterişsiz, alçak gönüllü bir hayatım vardı. Sonra Yusuf'la tanıştım. Aşık oldum. Soykan oldum. Çok bedel ödedim ama sonunda öyle bir aileye sahip oldum ki inan her şeye değdi.
Şimdi en büyük hayalim Aslan'ın evlenip bir an önce yuva kurması. Yani biraz olsun durulması. Beni yanlış anlama. Benim vereceğim akla ihtiyacın yok. Ama yine de dikkat et kızım. Bazı insanlarla iki kere tanışırsın. Aslan da bunlardan biri. İlk zamanları güzeldir. Alır seni göklere çıkarır. Bakarsın böyle yıldızların arasındasın. Sonra bir açarsın gözünü. Yıldızlar kaybolmuş. Karanlıkta yapayalnız kalmışsın. Benim de iki tane kızım var. Bu yüzden vicdanlı olmalıyım. Seni kendime o kadar yakın hissettim ki Aslan'ın hayatına giren diğer kadınlara katiyen benzemiyorsun. Beni yanlış anlamayacağını biliyorum. O yüzden oğlumun parıltısına, ışıltısına kapılıp diğerleri gibi kendini karanlığa gömmeni istemem. O yüzden seni her zaman dinleyeceğimi, yanında olacağımı unutma.
Çok teşekkür ederim Hülya Hanım. Çok güzel şeyler söylediniz. Keşke tüm erkek çocuğu anneleri sizin gibi vicdanlı olabilse. Yani mesleğim gereği bazen öyle şeylerle karşılaşıyorum ki inanamazsınız. Oğluna tapanlar mı dersiniz? Oğlunun hayatına giren bütün kadınları didik didik araştıranlar mı dersiniz? Oğlunu ondan çalacak diye gece uyku bile uyuyamayanlar mı dersiniz?
Değil mi?
Öyle sağlıksız anne oğul ilişkileriyle dolu bir memlekette yaşıyoruz ki ne yazık ki. Zaten bu her yere sinmiş, kokuşmuş erkek egemen kafasının, suçun, kadına şiddetin, her türlü sapkınlığın altında yatan en kuvvetli sebep de ne yazık ki bu zihniyetteki annelerin yetiştirdiği erkek evlatları oluyor, değil mi?
Muhakkak.
Ama siz Allah'tan öyle bir anne değilsiniz. Uyarılarınız için çok teşekkür ederim Hülya Hanım. Yani siz de beni ne olur yanlış anlamayın. Başka birisi bana bunları söylemiş olsaydı ne münasebet. Ben kimselere benzemem, yine de kendi bildiğimi okumaya devam ederim derdim ama siz öyle değilsiniz. O yüzden tavsiyelerinizi düşüneceğim, değerlendireceğim. Hepsi aklımda. Çok teşekkür ederim. Pardon. Ay kusura bakmayın, seansım başlamak üzere ancak giderim Hülya Hanım. Çok teşekkürler, şahane bir gündü.
İyi bak kendine kızım.
Siz de öyle, görüşmek üzere.
Kararı aldık Devin Hanım. Daha bir ay olmamıştı. Bir geldi bana evlenme teklif etti.
Hayır deseydin alnına silah mı dayadık? Kendini manipüle etmemiş gibi bir de kalkmış burada beni.
Ne diyorsun ya? Ne manipülesi? Ben ne ara seni manipüle ettim?
Onu da söyleyeyim. Sırf babasına mutlu olabileceğini ispat etmek için.
<laughs> Yine başladı.
Evet. Yalan mı?
Evet.
İçindeki baba boşluğunu benimle kapatmak istedi. Kapatırdım da Devin Hanım. Benim sevgim ikimize de yeterdi.
Hamaset kasma rica ediyorum. Sen de annene inat bana evlenme teklif etmedin mi? Yani annesiyle o kadar hastalıklı bir ilişkisi var ki Devin Hanım. Kadın benim için bu kızdan olmaz diyor. Bu da annesine inat bana evlenme teklif ediyor. Düşünebiliyor musunuz?
Aşkın tanımını böyle yapıyoruz bazen değil mi? Biri beni o kadar çok sevsin ki içimdeki boşluğu doldursun. Ama ailenin yarattığı boşluğu bir başkası doldurabilir mi sizce? Aslan, görüşmemiz lazım acil. Evet, acil. Bu neyin şovu ya? Aslan konuşmamız lazım.
Tamam, atla yolda konuşalım hadi.
Aslan ne yolu Allah aşkına in nereye?
Gel atla yolda konuşuruz. Hadi.
Aslan biz biraz hızlı gidiyoruz. Yani şimdi değil. Genelde de ilişkide de böyle hızlı gidiyoruz.
Duyamıyorum seni.
Diyorum ki içimden bir ses iyi bir yolda değiliz diyor. Yani sonradan anlayacağız sanki.
Biraz daha yüksek sesle konuş.
Diyorum ki bizim gibi iki tane ruh hastasının bir arada mutlu olmasının imkanı yok.
Ben seni kesinlikle duyamıyorum.
Teknesini tamam yürü bas hadi.
Yenge merhaba.
Merhaba.
Çok memnun oldum. Ekrem ben. Eko derler.
Memnun oldum Eko.
Daha pratik oluyor.
Hallettin mi oğlum?
Hallettim abi. Buyur yenge.
Ne bu?
Oğlum davar mısın sen? Böyle mi verilir?
Ne bu ne?
Bu davette giyersin diye almıştım.
Ne daveti?
Ya kısa bir iş toplantısı var burada. Aynı zamanda istediğimiz her şeyi de rahat rahat konuşabiliriz. Tamam. Sıkılırsan basar gidersin. Eko da burada. İstediğin yere götürür bırakırsın.
Kapıda askerim yenge.
Eğer beğenmediysem...
Çok beğendim. Ama giymeyeceğim tabii ki. Elbise almak nedir artık ya? Aslan Dubai prensi misin sen?
Oğlum git, git bunları eve bırak.
Tamam abi.
Bunlar?
Bunlar yenge otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz.
otuz dokuz niye yok?
otuz dokuz.
Flash T V'nin veliahtı Atilla Özyılmaz. Onun daveti.
Edo. Yeni amcası ölmedi mi bunu, bunu mu kutluyor?
Bunlar ya.
Vay.
Kardeşim.
Dostum.
Hoş geldin. İyi gördüm seni.
Eyvallah. Merhaba, Atilla Özyılmaz.
Devin Akın.
Vay be, başımıza taşlar yağacak. İlk defa Aslan'ın yanında bir kız arkadaşıyla görüyoruz. Çok önemli biri olmalısınız.
Orası öyle de zaten Atilla. Bakalım ben önemli miyim onu göreceğiz.
Vay, o öyleli. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun.
Yine benim yerime cevap verdin, gözümden kaçtı sanma.
Ama hoşuna gitti bak, hoşuna gitti o yüzden sustum.
Ben saf temiz aşkım.
Aa, bak gel tanıştırayım seni. Ne haber Ekrem? Geldiniz. İyidir. Merhaba, nasılsın?
Merhabalar.
Tanıştırayım Devin, Ekrem, Selin.
Devin, ben de öyle.
Harika bir akşam değil mi? Ne içiyorsunuz bu arada?
Ah kalbim, ah kalbim acıyorsa içimde zor, içimde zor, içimde zor. Al kalbim, al kalbim sende dursun, bana hiç faydası. Boş ver aksın, kopsun kıyamet. Sen gel ne olur tut elimden. Giderim ama aklım kalır, yokluğun bana ağır. Düştüm yoluna.
Sen Anadolu yakası, bütün evler değil, kısmi olarak.
E, Anadolu yakasındaki bütün evleri o yapmıştı. Ha, kısmı.
Ee, peki sana bir şey söyleyeceğim. Böyle Cemal Yakın baktığın zaman Avrupa yakasında çalışmak istiyor musunuz? Böyle bir şey var mı?
Bir şey inmiyor.
Düşünüyorsun. Harika.
Peki Avrupa yakasından sonra nereye devam etmeyi düşünüyorsun?
Harika.
Devincim, önemli bir konu tatlım. Açar mısın lütfen?
Ee, tamam.
Ben geliyorum.
Şöyle biz bu tarafa geçelim. Vallahi.
Buyurun.
Tatlım, nasılsın? Ay uzun zaman oldu, iyi misin?
Buyurun Sevilay Hanım, çok müsait değilim. Bir şey mi oldu?
Yok, bir şey olduğu yok. Bu cumartesi babanın doğum günü ya. E biliyorsundur herhalde.
Ee?
İşte hep beraber ailecek bir kutlama yapalım istiyorum.
Ee?
E, e seni de davet ediyorum tatlım. Ama bak Yağmur'un haberi yok ha, sakın. Sana taşınmış herhalde. Şimdi baban görmek istemez onu, biliyorsun böyle malum sebepler. Ama senin yerin ayrı tabii. Hem bak gelirsen konuşacak şeylerimiz olur. Biliyorsun çok tatsız ayrılmıştık. Ay ama çok ağır laflar etmiştin Devin. Çok ağır laflar etmiştin. Hem bak gelirsen belki babandan özür dilemek falan da istersin.
Özür dilemek mi dediniz siz?
Evet. Alo. Alo, sesim mi kesildi? Alo.
Aa, yok yani siz şimdi benim babamın doğum gününe gelmemi istiyorsunuz. Hem belki de özür dilerim diye, doğru mu?
Doğru. Yani Can'la da yakınlaşırsınız. Fena mı olur biliyorsunuz ben nefret ediyorum böyle tatsızlıklardan. Gelmez misin?
Gelirim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
O zaman seni böyle cumartesi dört gibi bekliyoruz, tamam mı?
Görüşürüz.
Şey Devin, ee, baban golfe merak saldı bu aralar. Hani böyle hediye almayı falan düşünürsen ayakkabı, çanta falan alabilirsin tatlım, tamam mı?
Görüşürüz Sevilay Hanım.
Görüşürüz.
Kimle konuştun Sevilay?
Annem tatlım sana selamı var. Al bakalım Cancığım.
Sağ olsun. Sen neye bakıyorsun deminden beri?
Ya baba bıraksana ya.
Ha? Ha bir dur dur, neye bakıyorsun sen?
Ya baba bırak ya.
Ha, tamam hadi hadi tamam.
Sakın ha yavaşlama, tutturduk bir
Hop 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 hop.
Alır mıydınız efendim?
Alırım tabii.
Pardon, geliyorum.
Büyüte büyüte severiz aslında. Uf, çok korkuyorsun, göremiyorsun bak.
Caner kardeşim sen bizi hiç boşlamıyorsun bugün, tamam?
Baş üstüne aslan bey.
Her zaman getiriyorsun içki. Var mı orada, kaldı mı? Ver bakalım onu.
Ya da acıma, her olasılığa talibim.
Neyin var senin?
Hiç ayakkabı ayağımı sıkıyor biraz.
Çıkar o zaman.
Daha o kadar içmedim.
Ayakkabı ayağını sıkıyor. Senin canını kim sıkıyor?
Sevilay, babamın güzeller güzeli karısı.
Ee, ne olmuş onun?
İşte cumartesi akşamüstü babanın doğum gününü kutlayacağız bizim evde tatlım. Seni de bekliyorum tatlım. Hem belki gelmişken özür dilemek istersin tatlım. Gibi neşe verici şeyler.
Sen. Senden bir de özür bekliyorlar. Daha çok beklerler. Kim bilir ne demişsindir onlara.
Aman ne diyeceğim, bu evi siz de içindeyken yakarım demişimdir alt tarafı o kadar.
Ya ulan ben de bir şey dedin zannettim.
Ha bir de haspam doğum günü hediyesi bekliyor. Babam merak sarmış da yeni golfe. Ya çanta alabilirmişim ya da ayakkabı.
Ee, sonuç itibariyle ne dedin?
Ne diyeceğim? Tabii ki geliyorum dedim. Sence ben bu fırsatı kaçırır mıyım?
Hmm. Cumartesi günü mü gidiyoruz o zaman?
Gidiyoruz derken?
Sence ben bu fırsatı kaçırır mıyım? Sen bize geldin yemek yemedin mi? Bizde iade-i ziyaret sünnettir.
Ay aman Aslan ne olursun ya. Hiç beni o halde görmeni istemem.
Emin ol seni her halini görmek isterim. Hem belki yanında olmamı istersin. Sen ne diyecektin bana?
Hiç.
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 Nasıl seni daha iyi yapabilirim?
Bilmem.
Sen şimdi bana bir parça söyleyeceksin. Ya da dur, dur. Ben bir şansımı deneyip geliyorum.
Bunlar güzel günlerimiz. Daha beter olacak her şey. Dünya zaten yalan dolan. Kaderden kaçamaz insan. Aynaya bakmam, kendimi bilmem. Hayat acıtınca dünyayı sevmem. Ne yazık ki tek tabanca. Serseri doğdum, serseri öleceğim.